Değerli dostlar, bugün de Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz. Yeni bir konu başlığıyla karşınızdayız. Bugün çoktandır konuşmadığımız bir konu. Aralıklı olarak çok sorular geliyor, ediyor. Ee, tabii önceki programlarda çok da üzerinde durduğumuz bir konu. Yine zayıflama iğnelerinden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz bütün dünyada bir fırtınadır. Herkes zayıflama iğnesi kullanmak istiyor. Zayıflama iğnesinin faydalarını öğrenmek istiyor. O şekilde kilo vermek istiyor. Biz daha önce de çok üzerinde durmuştuk. Peki zayıflama iğnelerinden kimler fayda görebilir? Yani bu gerçekten önemli bir konu. Çünkü bunları kullandığınızda bir yıl sonunda yüzde yirmilere veren, varan bir kilo kaybı oluşabiliyor. Ama bazı kişiler de kullandığında bakıyorsunuz bir direnç var. Kilo kaybı pek olmuyor. Evet, özellikle kimler kullanmalı? Daha önceki programlarda bahsetmiştik. Bizim kilo almamıza yol açan birkaç tane açlık çeşidinden bahsetmiştik. Hatta ne demiştik? Dört tane açlık çeşidi var demiştik. Mide açlığı demiştik, beyin açlığı demiştik, duygusal açlık demiştik, göz açlığı demiştik. Hatta bunlara bir de yavaş yakanlar grubunu ekleyebiliriz. Yani kişiler ki ya ben hiçbir şey yemiyorum, su içsem yarıyor diyorlar ya, işte bunlar da metabolizma hızı düşük olabiliyor. Gerçekten kilo vermek çok zor olabiliyor. Bütün bunlar hepsi bir araya geldiğinde ne oluyor? Kişinin kilo almasına yol açıyor. Peki özellikle bu gruplardan hangisinde zayıflama iğnesiyle destek alındığında fayda görürüz? Şimdi zayıflama iğneleri ne yapıyordu? Birincisi mide hareketlerini yavaşlatıyordu. Mide hareketlerini, mide boşaltmasını yavaşlattığı için de midede bir doygunluk ve tokluk hissi uyandırıyordu. İkinci etkisi de neydi? Beyni etkiliyordu. Beyindeki tokluk merkezini uyarıyordu ve tokluk merkezini uyardığında da ne yapıyor? Kişi tok hissediyor. Farklı bir şey yemek istemiyor. Yani sürekli açlık düşünmüyor. Ne yapıyor? Kilo vermeye yardımcı oluyor. İşte ilk iki bahsettiğimiz açlık, mide açlığı. Mide açlığı olanlarda mide boşalması hızlı oluyor. Kişi sürekli bir açlık hissediyor. Ya da beyin açlığı, beynin tokluk merkezinin uyarısı ile ilgili bir sıkıntı oluyor ve bunlar kişiler kendini aç hissediyorlar ve sürekli bir şey yemek istiyorlar. Bu iki grup özellikle zayıflama iğnelerinden fayda görebilir. Diğer gruplardan bir tanesi duygusal açlıktı. Duygusal açlıkta kişi duygusal hayatında ya da kişisel yaşantısında ters giden bir şeyi ne yapıyordu? Yemek yiyerek kapatmaya çalışıyordu. Bunlar da hani gerçekten bir psikolojik destek daha iyi olacaktır. Zayıflama iğnelerinin buradaki etkileri birazcık daha düşük olacaktır. Diğeri neydi? Göz açlığı. Yani niye yediğini bilmeyen, şunu da yiyeyim, bunu da yiyeyim diyen grupta da bunlar da zayıflama iğnesi bir miktar fayda verebilir. Bir de yavaş yakanlar vardı. Evet, yavaş yakanlarda zayıflama iğnesinin etkisi nispeten kısıtlı.
Burada gerçekten metabolizmayı hızlandırmanız gerekiyor. Bir kez metabolizma yavaşlama yol açan bir şey var mı yok mu? Mutlaka araştırmanız lazım. Özellikle işte tiroidle ilgili bir sıkıntı vesaire var mı yok mu? Hormonsal dengesizlik var mı yok mu? Bunları mutlaka baktırmanız lazım ve egzersizde yavaş yakmadan hızlı yakanlar grubuna geçtiğinizde ne yapacaksınız? Kilo almayacaksınız. Peki bunların dışında kimler özellikle fayda görür? Tabii ki çoğu kilo kişilerde şekerle alakalı problem olabiliyor ama özellikle şeker hastalığı olanlar ya da şeker hastalığına meyil olanlar, prediyabet dediğimiz durumda olan kişiler, özellikle insülin direnci olan kişiler de bu zayıflama iğnelerinden fayda görecektir. Biliyorsunuz zayıflama iğneleri orijinal olarak şeker hastalığı için geliştirilmiş bunlar, ajanlar. Sonrasında gerçekten kilo üzerinde de ciddi bir etki sağladığı gösterildikten sonra da şeker hastalığından bağımsız olarak da obezite endikasyonu ile kullanılmaya başlandı. Bunlar biliyorsunuz günlük kullanılan e, liraglutid var piyasada Victoza ya da Saxenda, bir de haftalık kullanılanlar var. E, semaglutid piyasa adıyla Ozempic ya da Wegovy. E, üçüncüsü ise tirzepatid piyasa ismiyle e, Mounjaro ya da Zepbound. Yani bunlardan hangisini tercih ederseniz edin gerçekten kilo verme konusunda size bir miktar destek olacaktır. Ama tabii bütün işi siz iğneye bırakırsanız bilin ki bu işten siz zararlı çıkacaksınız. İğne tek başına kilo vermenize yardımcı olmayacaktır. Evet, özellikle mide açlığı olanlarda, beyin açlığı olanlarda ya da e, psikolojik olarak sürekli göz açlığı olanlarda, yemek yemek isteyenlerde belki destek olacaktır ama siz bununla beraber iyi bir diyet koymazsanız, iyi bir egzersiz koymazsanız ne olacak? Belki birkaç kilo vereceksiniz, bir noktada tıkanacaksınız ve bu zayıflama iğnelerin belki de yan etkileriyle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bu açıdan tekrar söylüyorum, gerçekten kilo vermek isteyenler için biliyorsunuz bizim sıralamamız var. Sıralamamız neydi? Öncelikle sağlıklı yaşam, yani diyet ve egzersiz. Diyet ve egzersize özellikle yeterli cevap alınamayan durumlarda o zaman ne olacak? Zayıflama iğneleri devreye girebilir. Evet, siz de zayıflama iğneleriyle ilgili bilgi almak istiyorsanız özellikle obezite hastalığını takip eden hekimlerden yardım alabilirsiniz. Şunu tekrar üzerinde durmak istiyorum. Lütfen zayıflama iğnelerini kendi kafanıza göre kullanmayın diyoruz. Evet, özellikle zayıflama iğneleriyle ilgili YouTube kanalımızda biz ayrı bir konu başlığı açtık ve gerçekten orada farklı farklı videolar var. İşte zayıflama iğnelerinin beyne etkisi olsun, kalbe etkisi olsun, işte bilmeniz gereken püf noktalar vesaire daha önce bayağı üzerinde durmuştuk. Bugün de özellikle kimler fayda görür dedik. Özellikle mide açlığı olanlar, beyin açlığı olanlar, <laughs> göz açlığı olanlar zayıflama açlığı, zayıflama iğnelerinden fayda görecektir. Evet, bir sonraki Kalbini Sev programında tekrardan görüşelim diyoruz. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.